Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Minecraft multipayer bölüm 2'den devam ediyoruz.
Oğlum dün koyun bulamıyorduk.
Bugün dolu yağıyor.
Bugün koyun. Aynen. Yağmur oldu yağdı. Şimdi bizim geçen o küçük şeyi bulmamız lazım. Çünkü crafting, yatak hepsi orada.
Merhaba arkadaşlar. Beni hatırladığınız gibi benim adım da Yiğit. Önceki bölümlerden hatırlarsınız.
Gel şöyle yüksek bir yere çıkıp bakalım. Oradaki şeyler ne?
Var orası.
Bal kabağı mı?
Bal kabağına gidiyoruz.
Bal kabağı ya. Bal kabağını almayın.
Yo yo dur oğlum, o şeyleri göreyim bir.
Bal kabağının içine meşale koyalım. Öyle çok daha aydınlık oluyor.
Sen çok mu biliyorsun?
Evet. Videosunda dedim. Ya bir ya odun kömürü yapsak mı ya?
Melih gel, Melih gel. Gel onu bulmamız lazım oğlum, yatağımız orada, şey orada.
Ya daha gitti.
Bak ben hatırladığım gibi şu gölün arka taraflarındaydı ev.
Ben bulacağım onu. Gölün oradaydı aynen de. Ev değil oğlum.
Yağız abi neredesin?
İşte küçük bir şey ya.
İsmimden görebiliyor musun Melih ben?
Göremiyorum seni.
Dur şuraya gireceğim.
Bal kabağının oraya gel.
Dur geliyorum geliyorum.
Ben bal kabağının oradayım. Dur alayım.
Tam bal kabağının oraya geliyorum.
Şu tepeden çıkmıştık en son.
Aha koyun mu? Yok ya, gülmüş. Aa vallahi iki koyun var Melih.
Al onu gel.
3 hatta.
Oo. Bastı reis.
Yeah. Yeah.
4.
Oo, koyun.
Oha.
Griyi alacağım, dur, gri zevk. Zevk için koyun öldürüyorum arkadaşlar. Tamam.
Kaç tane yün var acaba?
Ama
Aa biri kaçtı. Aha ikisi de kaçtı.
Tut onu tut. Lan lan.
Nereye kaçıyorsun oğlum? Kara. Arap. Gel lan.
Yağız abi neredesin?
Heh.
O dağın tepesindeyiz.
Tamam. Ben yukarı doğru çıkıyorum, sen beni görürsün.
Ama orada koyun. Tamam da.
Ben bal kabağının buradayım.
Oğlum çok fena şey bulduk. Bal kabağı nerede oğlum?
Arka taraflardaydı ya.
Bekle sen, dur burada, dur dur. Olduğun yerde kal, tamam.
Ben bal kabağının oradayım.
Aa seni gördüm. Arkana bak.
Ha gördüm. Bal kabaklarını aldım, gel gel.
Dur ben crafting atayım bir tane. Crafting yapayım.
Ya abi bir odun kömür yapsak odun
Tamam da ben bu iki tavuğu da alayım. Gel.
Yatak yapıyorum.
meşale falan yaparız.
Tamam. Yatak yapacağım iki tane.
O şeyi de kaybettik ya ama.
1, 2. Tamam.
Fırını da koy.
Fırınımız yok ki. Aa var, yapıldı. Tamam fırın da yaptım.
Neredesin?
Oğlum sen beni hep kaybediyorsun.
Hı.
Ha, gel. Gel şuraya evi yapıyorum.
Dur koyun koyun koyun.
Şuraya ev yapıyorum. İnek. Ben ineğe gidiyorum.
Ben de koyuna.
İnek benim var. İnek benim.
Dur önünü keseyim. Bebe.
Dur oğlum dur. Heh.
Git al.
Oo yine inek var lan.
İneğin yavrusu varmış lan. Gel gel, evi buldum. Evi buraya yapacağız.
Su var ama burada.
Kapatırız ya.
Kapatırız oğlum.
5 tane şeyimiz var.
Toprakla.
Bende toprak moprak yok. Ben boş boşuna almıyorum.
Dur ben şuraları bir kazıyım.
Lan bu ne? Bu ne? Allah aşkına dur biraz ileriye bir tane de ağaç yapayım. Fidan dikeyim. Ağaçtan düşüyor, sinir oluyorum ya. Hah. Öl geber.
Ben şurayı temizliyorum. Bak şuraya ev yapalım, tamam mı? Ben de bayağı tohum var ya. 7-8 tane tohum var.
Aynen ya.
Bundan sonra tavuk çiftliği de yaparız.
8 tane.
Biz şey saman bunları ekelim. Sen tarla yapsana. Ben sana çapa yapayım, sen tarlaya başla.
Toprak mı var bende?
Oğlum git kaz, her taraf toprak.
Dur dur. Dur bak burada yapalım hatta. Bu su birikintisi olan yerde. Ha? Ne dersin?
Evi şuraya yapalım. Bak ev şuraya. Ben şunları da...
Bence
O zaman buraya tarlayı da yapacağım.
Yok yok, tarlayı oraya yapma lan.
Burada daha iyi. Evin hemen yanı olmaz mı?
Hayır. Ev çok küçük olur. Neyse genişletiriz topraklarla. Dur biraz şey yapalım.
Evini ayı gibi mi yapacağız? Hep burada durmayacak ki ev.
Evi gittikçe büyüteceğiz oğlum.
Biraz böyle yapalım.
Buraya toprak koymuyorum.
Ha, tamam bu kadar yeter şimdilik. Bir kat daha yapayım.
Tamam. Şimdi buraya ben kazıyorum. Çünkü buraya şey olmayacak. Yani kaz oraya aynen. Kaz orayı da.
Tamam o kadar yeter.
Tamam burası dursun.
Bırak. Böyle dursun mu? Dur bak şurada dursun.
Yanlış yapıyorsun oğlum.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Yanlış yaptım Melih, sen çık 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 çık. Bak buraya bir tane kıracağız sonra 1 2. Dur şuraya geçeyim. Oğlum beni de şaştınız ha.
Ya da ben de böyle yapacağım. Hı. Koy toprağı.
Tövbe estağfurullah. Şurayı kırıyorum.
Bir kat daha büyük mü yapsam?
Niye kırıyorsun bu iki yerleri de yapsana daha da fazla olur.
Çapa yapayım ben. Yok yok öyle olmaz. Çapa yapıyorum ben bir tane. Taş çapa bir. Tamam. Ben başlıyordum. Sen tohumları atayım. Gel.
Bir tane. Ben sende kaç tane var?
21 tane tohum var, tamam.
6 tane bende vardı. Ben fakirim. Fakir.
Sen ek oralara.
Dur bak. Ben de ekmek var. Ben ekiyorum. Yap. Yap. Hadi. Dur oraya gelmem lazım.
Tamam, evi yapıyoruz. Sen toprağa git biraz, toprak lazım bize. Şöyle ev hemen şunun sınırından bak. Şöyle şuradan başlasın, tamam mı? Bence. Şöyle buradan başlasın.
Gizli oda gibi bir şey yapabilir miyiz ya?
Arkadaşlar bu Yaz abi ev yaptıktan sonra zombileri de bir çizgi arttırayım ben.
Hı. Aynen. Şöyle büyük mü oldu yoksa?
Bence odun yetmez ya. Tamam ya, o kadar iyi ya.
Ben burada toprak
Dur bir
Çok fazla
kazayım.
tane daha
Yaz abi bana o şeyden yapsana, toprak kazıcıdan yapsana bir tane.
kürek mi?
Evet.
Dur crafting şöyle evin şu köşesine koyayım. Kürek. Al, taş küreğim var şu anda senin. Baya baya toprak ama evin uzağında biraz topla. Biraz da ağaç topla kanki. Tamam.
Tamam, balta da var. Ben bu karşı ağaçların oradayım.
Tamam. Ben evi bu kadar yaptım da çok küçük oluyor ya. Evet.
büyük zaten, odun yetmeyecek.
Ben de biraz toprak alayım şu taraflardan.
Toprakla mı yapacaksın ya?
Aynen.
Niye toprakla yapıyoruz? Güzel olmaz.
Toprakla kenarlarını uzatacağım oğlum. Ben mimarım, biliyor musun?
Ha.
Ben bir tane küçük ev yaptım öyle. Fazla insan yok.
64 tane yeter mi toprak?
64 tane yeter de artar, getir.
Bekle yapayım.
Getir. Bende biraz var toprak, onları koyayım.
Bence odun yetmez.
Bence de yetmeyecek.
Her yeri aç.
Ha bakalım şimdi toplam kaç tane gelecek? Oo, 45 tane var. 45 tane önceden varmış bende.
Getir oğlum, getir lan.
Dur dur, daha da fazla.
Ben sana doğru geliyorum. Oo, oo.
Daha da fazla. Oo ya. Bir 64'lük oldu.
Gel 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 gel. Sen bana at, sen bana at, onları yine toplarsın. At.
Dur tamam ya. İki tane 64'lük de olabilir, bilmiyorum.
Oo, helal. İyi kazmışsın o burayı.
Bir 64 bir 30.
At at. At bir 64 bir 60 at.
Nerede?
At, önündeyim.
Ha. 64'lüğe atıyorum. Al bu da 30'luk. Ben kazmaya devam.
Yo yo tamam yeter. Sen ağaca git.
Ha tamam.
Odun almaya git.
Ya bir tane şey yap bana.
Ne? Balta mı?
Balta. Ama taş. Odun olmuyor.
Taş mı?
Bir saattir de yapıyor.
Tamam. Baltalık şey kalmamış lan. Balta yapamıyorum şu anda.
Oo, tamam yine fakirleştik.
Bende 11 tane taş var. Dur atayım, sen yap bana.
Gel.
Al.
Ben şurayı bir genişleteyim dur.
Al attım, hadi hadi çabuk.
Ver.
Koydum oraya, çabuk yap. Bir tane daha.
Odun yetmeyecek abi ya.
Ver. Nerede ha? Gelmedi değil mi? Akşam oluyor ha.
Ben hemen gideyim. Bir iki tane keseyim. Hemen yap.
Ben şuradan da şöyle çekeyim biraz.
Sen çabuk yap evi. Ha, bir tane koyun buldum.
Yaparız o.
Beyaz. Alayım hemen.
Ama var zaten yatak. Ama
Tam evin büyüklüğü bu kadar yeter bence.
Yeter de artar.
Melih senin acilen şey bulman lazım. Bir sürü ama ha, bir sürü. 64'lük, 30'luk, 40'lık.
Oha, yok daha neler.
O kadar baya yani baya bulman lazım. Ben evi biraz büyük yapıyorum ki.
yani çok eşya falan koyacağız ya, chestler falan.
Aynen. Geniş olsun. Ben de şu anda bir 30'luk şey kaldı.
Bundan sonra da bir kafa topu atalım.
Yok ya, Minecraft'ta da var.
Bugün coşacağız işte böyle. Bir şey göremiyorum, ben eve geliyorum.
Gel gel.
Ev neredeydi unuttum. Gördüm, geliyorum. Var ya, 16 tane yaptım. Dur buradaki bir tane daha koyun var. Onu almayı unutmuşum. Öl geber he he he. Kaç levelsin sen? Ben 3.
Arkadaşlar ilerleyen bölümlerde 3 kişi de çekebiliriz. Yani fark etmiyor.
Bir tane Hamza abi vardı değil mi? O gelmişti bir ara, şehri vardı ya, müthişti o.
Belki bir ara 4 kişi de çekebiliriz yani.
Dur karşıdaki şeyi alayım, koyunu.
Belli olmaz.
Buraya bir kapı yeri koydum değil mi ben?
Bir tane kapı yeri var.
Aynen. Bir buraya bir de oraya kapı yeri koydum.
Hadi ben 4 level oldum.
İki tane kapı yok orada.
Bende 4 tane yün var.
Ben çok ciks bir kapı yaptım. Şu anda.
Çok güzel kapı ya bu. Ay iki tane.
Çok ciks. Çok mantıklı.
Diğerine de farklı yap.
İkisini de aynı yaptım valla. Nasıl öyle?
Ya içeri kapanan yap. İçeri kapanacak.
Evet arkadaşlar,
Oğlum sıkıntı yok. İçeri kapanıyor zaten.
bir önceki videoyu attık.
Ben yatakları koyuyorum.
Multiplayer videosu.
Hadi.
Zıbar.
Zıbarın yat.
Benimki niye yatmıyor lan?
Bekle.
Hı. Çok güzel.
Ya mesela yaz tatilinde
Evet. Ben şöyle şunun üstüne yine çıkmaya başlıyorum arkadaşlar.
Hop hop. Of, of, of. İnşallah çok şey yaparız.
ya biz gidelim yine odun kıralım
Çok
Geliştiririz.
ya. Gerçekten.
Var var.
var odun çok. Bakayım şeyler yetişmiş mi? Az kalmış. Az kalmış.
2 güne falan yetişir ya.
Ya inek minek de getirelim.
Şimdi ben kırmızı boya mı yapsam yoksa gülleri evin önüne mi dizsem?
Balta yap. Şalter yap bence. Kapıyı şalterle açalım.
Evet.
Yaparız Yiğit, yaparız.
Demir yap. Demir kapı yap.
Çok sıkıntılı burası.
Demir var mı bizde Melih'ciğim?
Buradaki bir tane daha koyun var. İnekler.
Dur, evin önüne merdiven yaptım. Za. Ulan kapının üstünden atlayıp geçtim lan. Çok güzel.
Ve arkadaşlar görüşürüz. Like ve abone olmayı unutmayın.
Öyle kapanış mı olur lan? Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Like ve beğeni atmayı lütfen ve lütfen unutmayın arkadaşlar.
Abone olmayı da unutmayın.
Ayrıca abone olmayı da unutmayın.
Hepinize görüşürüz.